İyi sürüyor.
Ya hayır be.
Ya karpuzu okeydik de yani.
<clears throat> Ya karpuza nasıl okeydin ya?
Ya harbiden amına koyayım, karpuzu nasıl okey?
Abi ekmek karpuz çok güzel gidiyor ne?
Ya sekteri git ekmek karpuz ne ya?
Ekmeğin içine koymuyorum. Ekmeğin içine karpuz koymuyorum da abi.
Ya bu ek... Ya Sayın Cumhurbaşkanım şu gençliğin sesini duyun artık ya. Şu ekonomiyi lütfen düzeltin. Adam karpuz arası ekmeğe güzel diyor amına koyayım ya.
Bu arada denenebilir harbiden ya.
Abi ekmek
Niye olmasın?
Ya
ekmekle karpuz.
Abi yemin ederim çok güzel.
oğlum o ekmek karpuz değil, karpuzla peynir o amına koyayım.
Peynir o.
Hayır abi ekmek de
Hayır abi, ekmekle de
Karpuz ekmek
çok güzel
çok güzel oluyor.
gidiyor ya.
gidiyor ya. Çete sor ya.
Vallahi gidiyor ya.
Ya tamam da içine koymazsın amına koyayım
Tam içine
İçine koymuyorsun abi
ya.
koymazsın da yani.
Ya sen çetin, çete de sor, çeti arkana mı almaya çalışıyorsun?
zaten de yani. Yo abi senin yaptığını yapıyorum hep.
Tamam çete sor bakayım ya. Ek, şimdi tövbe yarabbi günah sokacaksın beni.
Güzel bu arada.
Anladım.
Ananın ama on numara olur değil mi orospu çocuğu?
Bu da güzel değil mi?
Oha bu ne oğlum?
Karpuzun üstüne pilav şu.
On numara olur.
Ay pilav diyorum, ketçap.
Abi mayonez de lazım. Mayonez de lazım.
Ranch ranch.
<laughs> Ranch.
Çekirdeklerini ayır bari dayı.
Karpuz yerken çekirdeğini ayıklayan adam cayır.